Yukarıya çıkacağım direkt.
Evet arkadaşlar, hayırlı pazarlar diliyoruz. Şimdi Osman Tatlı, Osman Kaya, Burak Tatlı ve ben Kahramanmaraş'ta geleneksel olarak düzenlenen firik yeme yarışmasına katılıyoruz. Orman Dairesi'ni temsilen Osman Kaya 1 kilo firik yemeği 15 dakikada ise ben 10 dakikada falan yerim diyor. Büyük iddialı. Bakalım. Biz de desteklerimizle moral destek olarak <laughs> destekleyeceğiz yani.
Yani
Osman Hocam, <clears throat> duygularınızı alabilir miyiz?
daha önce bir tepsi tatlı yeme rekorum var.
Rekorum var. Of.
15 dakikada.
15 dakikada 1 kilo.
O tatlı.
Bir tepsi mi?
Bu ekşi. Denemediğimiz bir şey deneyeceğiz.
İkisi de hamur ama bu fermante rahat.
Bunda sıkıntı olmaz inşallah.
Hangi?
Bakacağız. Ama 1 kiloyu alıyor yani, sıkıntı yok. 1 kilo hamurda sıkıntı yok.
Tamam o zaman. Sadece zaman sıkıntısı var.
Bunun testi daha önce yapıldı.
Belki 5 dakikada 6 dakikada yiyenler de olabilir.
Zaten sadece zaman sıkıntısı var. Evet.
Kaç dakikada?
5-6 dakikada.
<laughs> 5-6.
Bakacağız.
Hocam bölüp bölüp mü yemeyi düşünüyorsun? Hepsini bir dürüm yapıp nasıl bir şey düşünüyorsun?
Onu herhalde büyük ihtimalle şey yaparız.
Bence parça parça ye.
Ortamaya uydururuz gibi geliyor.
Buradan dönüş gördüm.
Bunlara bak lan. Şahin.
Bu görgüsüz ne yapıyor diyebilirler belki.
Bir dakika dedik.
Bunlar da ayrı bir grup.
Müsaade aldık. Evet Osman Hocam.
Evet. Nereye gidiyoruz?
Firik Yeme Festivali'ne gidiyoruz.
Ben fazla iddialı değilim.
Osman Kaya çok iddialı. Orman Dairesi.
Temsilen.
Orman Dairesi'ni temsilen büyük bir kurallar 15 dakikada
Kurallar ne?
15 dakikada 1 kilo firik yiyeceğiz.
1 kilo firik yiyeceğiz. Aç mısın oğlum?
Oyuncak gibi bir şey.
Açlığın nasıl açlığın?
Açtım tam yerinde.
Yiyen değil mi? Bak 1 kilo firik az bir şey değil ha.
Evet. Öküzü koysalar yerim.
Ya ben yarım kilo belki yerim de 1 kilo bilmiyorum.
Yok, 1 kilo yerim ben, rahat yerim.
Kendinizle yarışıyorsunuz. Tamam mı?
Dedeler şu an yarışıyor.
5, 4, 3, 2, 1, başla.
Mustafa, sonra sen de abi.
Aynen.
Hey maşallah.
9 dakika 37 saniye var. Son 9 dakika.
Osman Bey. Her şey yolunda mı?
Bizim o kaynanalar gitti.
<laughs>
Ceplerini kontrol edin. Koymuş olabilir.
Şampiyon belli.
Ben dedim. Aynen ben. Bakıyor musun? Kontrol et. Son 5,5 dakika kala.
Aha gitti vallahi.
İsim soy isim. Dur yavaş ol, daha dakikan var.
Adam sıhındı mı lan?
Bir su içelim. Orada bitirmek üzere ha bak. Ha şu.
Oo.
Ahmet Bey kahveci. Bir kilo daha ye, 30 kilo daha verin.
Adam akşama kadar
Evet, sırada Ahmet Bey. Ahmet Bey de bitirmek üzere. Şurada vardı.
Sen çık, ben senin yerine otururum, yerim onu. 5 kilo 5 kilo.
Hadi Aksu TV'ye konuşun da.
Tam yemesi
Evet, yarışmanın 10. dakikasında birinci ve ikinci belli etti. Orman dairesinin gururu pes etti, havlu attı.
2 dakika.
Evet Osman Bey, yarışmacınız hakkında ne düşünüyorsunuz?
Evet. Hayal kırıklığı.
Fazla iddialıydı.
Osman hocam ne düşünüyorsunuz? Duygularınızı alalım.
Hocam denemek de güzel, şey de güzel, sıkıntı yok.
Destek olabilirim.
Kaçıncı oldunuz?
<laughs> Evet Osman Bey, duygularınızı alalım.
Duygularımızı denedik, gördük.
Kaçıncı oldunuz?
Bazen görüntüye aldanmamak lazım.
Sondan birinci olmak da güzel bir duygu bence.
O da güzel ya, o da güzel. Sıkıntı yok.
Burak hocam siz ne düşünüyorsunuz bu konu hakkında?
Şans olsun diye havada uçar.
Evet.
Şans kanatları düşer, yenilgi olur.
O da karışık.
Osman Bey?
Adama saporta söyleyemedim. <laughs>
Sabotaj yaptılar.
Fazla tarhana koymuşlar.
Yo, biraz kuruydu. Ondan fazla olabilir ama 1 kilo adaletli yani yarışma. Osmancığım çok ağır gitti.
Evet evet.
Başaramadı yani. Diyoruz. Önemli olan kazanmak değil, önemli olan yarışmaktı. Orman Dairesi'nin Osman Tatlı, Osman Kaya kazanamadı ama yine Orman Dairesi'nden başka bir arkadaş kazandı. Şampiyonluk Orman Dairesi'nde.
Şuradan bir yerden.
Evet, Osman hocamın yarışmadan kalan firikleri.
Hoca yiyor nasıl?
Bayağı da bir kuru.
Kuru kuru.
Gene de helal olsun. Öbür arkadaş gömdü. Bizim yarışmacımız sakin sakin, aheste aheste, yani bir de 10 dakikada yerim diyordu. Öbür adam 10,5 dakika demeden bitirdi. İkinci 12 dakikada bitirdi. Üçüncü 12,5 dakikada bitirdi.
İşte birini yedi.
Ya şansımızı denedik.
Bizim yarışmacımız 15. dakika olmuş. Firin 4'te 3'ü hala orada duruyordu.
Şansımızı denedik ya. Şimdi tarttım 400 gram geliyor.
<laughs> Kaç gram?
Sonradan tarttım 400 gram kalmış.
Hüsran.
Hüsran. Gerçekten hüsran çünkü
Burak seneye sen hazırlan. Sen katılıyorsun seneye.
kurusu denk geldi, kurusu. Yaş, diğerleri yaştı bak mesela yanındaki kızınki komple yaştı piliği. Kuru olunca çene de yoruluyor. Geçmiyor, diş geçmiyor.
300 gram yedin yine de ya.
Yok lan, fazla yedim ya.
Ay anca.
Ben cidden üçte biri kaldıydı. Gerçekten üçte biri kaldı.
Ne üçte biri lan?
Yok yok. Gerçekten
Üçte biri ne yedin? Üçte ikisi kaldı.
<laughs> Ha, bence 3'te birini yedi bence.
Aha da
yok yok.
4'te 3'ü oradaydı.
yarım saattir beri yiyor.
Bitmiyor.
Ya siz yarım saattir yiyorsunuz, bitiremiyorsunuz daha bir de.
Nasıl üçte biri kaldı? Adam bunu çok da yok yani. Komple yaş şunlar.
Sağlık olsun. Yapacak bir şey yok.
Şunlar
Seneye daha idmanlı katılacağız. 10 kilo büyük ödülü alıp arabanın arkasına koyup götüreceğiz.
Seneye mutlaka zaten katılın da şey yap.
Yok Osman, sen hakkını kaybettin artık. Sen yarışmacımız değilsin. Moral destek ekibisin bundan sonra.
Evet.
Yarışmacımız
Çakmak verebilir misiniz arkadaşlar?
Öbür sefere ben katılırım.
Burak Tatlı veyahut da Osman Tatlı olsun.
Aynen.
Kedi olsaydı kedi yerdi.
Aynen.